Gayrimenkul icralarında son dönemde yaşanan el koymalarda dikkat çeken önemli bir gelişme de bu yıl el konulan fabrika ve iş yeri sayısındaki artış oldu. Geçtiğimiz yıllara göre bu yılın ilk yarısında iş adamlarının fabrikalarının yanı sıra turistik tesis, hastane, çiftlik, hamam, besi ahırı, depo, fırın ve düğün salonu gibi birçok işletmesi borca karşılık teminat gösterildi. Geçen yıl yetmiş üç fabrikanın icradan satışa çıktığı Türkiye'de bu yılın ilk yarısında sayı doksan beşe yükseldi. İcralık bağ bahçe yüzde otuz dört, iş yeri sayısı ise yüzde otuz iki fırladı. En çok el konulan gayrimenkul yüzde otuz dört nokta elli altılık artışla bağ, bahçe, zeytin ve fındık tarlaları olurken bu grubu yüzde otuz iki nokta yirmi altılık artışla iş yeri ve yüzde otuz nokta on dörtlük artışla fabrikalar takip etti.
Sağlayan bu hijyeni sağlamlaştırmak için Cantek ana noktaya odaklandı.
Satışa çıkarılan fabrikaların on tanesi İzmir, altı tanesi Karaman, beş tanesi Düzce ve Manisa, dörder tanesi ise Balıkesir, Bursa, İstanbul, Kocaeli ve Sakarya'da yer aldı.
Yüksek teknolojili, uzun ömürlü ve enerji tasarruflu sistemlerle ürün kalitesi sektörün en modern ve entegre üretim tesislerinden birine sahip. Cihaz üretiminde kullanılacak olan
İcralık gayrimenkul satışında il bazında sıralama yapıldığında bin iki yüz elli dört gayrimenkul icrasıyla İstanbul listenin başında yer aldı. İstanbul'u altı yüz altmış dokuz gayrimenkul icrasıyla Ankara, altı yüz altmış bir ile İzmir, dört yüz seksen altı ile Antalya ve üç yüz yetmiş ile Bursa takip etti. En az gayrimenkul icrasının olduğu illerse üçer icrayla Ardahan ve Aksaray'da gözlendi. Bingöl, Hakkari ve Kars'ta dörder, Bartın ve Bayburt'ta ise beşer gayrimenkule el konulup icra yoluyla satışa çıkarıldı.